Ne yapıyorsun anneciğim? Anneciğim o bitmiş havlu kağıdın rulosu değil mi? Ne yapıyorsun onunla? Bir şey sen. Bir dakika, onu zurna olarak mı hayal ediyorsun? Davul olarak mı? Kılıç olarak galiba ve gitti. Rüya, sen ne yapıyorsun bebeğim?
Ne yapayım anne?
Canın mı sıkıldı senin?
Sıkılıyorum.
Ya Rüya, Rüzgar size ben bir şey aldım. Getireyim mi? Daha doğrusu bir şey aldım demeyeyim de. E, dolabı düzenlerken elime böyle bir şeyler geldi. Dur getireyim size. Bakın.
Ay, yok.
Yarım kal. Hayır hayır dur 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 dur. Dur ben vereceğim ben vereceğim. İçeri geçin. <laughs> Oturun bakalım. Otur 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 otur. Şimdi tofitayı önce açıyorum. Bakalım içinden. <gasps> Ya bir tane çıkarsa içinden.
Yok ikidir ya.
Ya üç çıkarsa. Üç çıktı, ne yapacağız?
Üç mü?
Bir tanesi sana. Bir tanesi Rüzgar'a. Öbürünü hanginiz alacak?
Sana.
Ben yemem ki tofita. Ben çok sevmem şeker.
O zaman onda bana ver.
Tamam al.
Buldum.
Al kağıdı al. Al bu senin.
Hayır.
Al Rüya aldım. Bir dakika açayım. Tamam sen aldın. Ama bir tanesini Rüzgar düştü düştü nereye gitti? Ha? Bir tanesini de Rüzgar'a ver anneciğim. Ağlıyor ablası.
Ah, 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 hayır.
Küstü. Anneciğim ikisini de sen yiyeceksin ve Rüzgar'a vermeyecek misin? Tamam al Rüzgar sen bu sonuncuyu.
Hayır.
Ah.
Hayır.
<gasps> Bunları aldı. Rüzgar. Sana hiç şeker kalmadı. Kalmadı, bitti. Sen bir şey diyeceğim sana. Sen beş dakika otur burada. Ben hızlıca bakkala gidip sana yeni şeker alacağım. Tamam mı? Hadi otur sen. Ben sana şeker alıp geleceğim. Gideyim hemen şeker alayım da geleyim. Rüzgar. Bak sana kocaman aldım.
Hayır, benim.
Hayır anneciğim. Rüya sen öbürlerinden üç tane aldın. Kızdı ama haklı. Peki bir şey soracağım. Şimdi sende üç tane var, onda beş tane var. Sana vermesini ister misin? Peki o zaman şöyle yapalım mı? Ortaya hepsini dökelim. Bir sana, bir sana, bir sana yapalım mı?
Evet.
Hadi o zaman ver Rüzgar, ben açayım anneciğim onu.
Ben sattım.
Sen hadi birer tane açın, onlardan yiyeyim ben bunu açana kadar. Lezzetli mi Rüya bu şekerler? Ben çok seve- severdim küçükken ama şimdi pek sevmiyorum. <gasps> Limonlu almışım. Daha önce limonlu denemiş miydin Rüya?
Hayır.
Rüzgar sen denedin mi limonlu?
Hayır.
Değil mi?
Anne.
Açamadın mı? Ver ver ben açarım tamam. Al bakalım çilekliyi. Sonra limonlu yiyip yorum yap. Aynı anda iki tanesini mi soktun ağzına Rüya? Bakalım limonlu ye tadının hakkındaki yorumlarını merak ediyorum.
Bir sürü oldu Rüzgar. Hepsi bizim. Hepsini yiyeceğiz anneciğim.
Aa, ama hepsini rüzgar al.
Hayır anneciğim, hepsi ortada duruyor. Bitti mi ağzındaki Rüzgar? Bir ağzındaki bitsin. Hadi şu limonlu yiyin artık. Evet Rüya, limonludan yedin mi şimdi sen?
Hı hı.
Nasıldı anneciğim tadı?
Güzel.
Güzel mi?
Limonataya benziyor. Biraz limona benziyor.
Limonata ve limon karışımı. Tam işte limonata. Tatlı mı peki? Ekşisi daha mı çok yoğun?
Tatlı.
Hmm, ben de yiyeyim bari bir tane. Şunu da ben yiyeyim o zaman.